Joker abi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sizin Joker abiniz. Oyuna başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın lütfen. En büyük destek olacaktır bu bizim için. Şimdi hızlıca multiplayer oyununa geçiş yapalım. Bitlis'ten Siirt'e gideceğiz. seksen dört kilometre. İşte arkadaşlar bütün kamyonları görüyorsunuz. Bütün arkadaşlarımız toplam sekiz kişiyiz galiba. sekiz kişi birlikte yola çıkıyoruz.
Sola dönün.
Bakalım önce varan kim olacak? Resmen bildiğiniz yarışıyoruz burada. Şimdilik birinci sırada ben varım. İkinci, hemen arkamda Celal Cabul diye bir arkadaşımız var. İlerlemeye çalışıyoruz. Arkadakiler de bize yetişmeye çalışıyorlar. Gidiyoruz arkadaşlar o tarafa doğru. Çarpıştık. Oha! Abi ne oluyor? Ne oldu abi? Çok kötü. Bir... Abi ne oluyor anlamıyorum. Anlamıyorum ne oluyor abi, görüyorsunuz. Ben ilk sıradayken son sıraya yerleştiğim gibi arkadaşlar. Bakın bir tanesi daha burada. O da arkada kalmış ama ilk sıradaydım, liderdim. Beni geriye attı. Öyle bir havaya uçurdu ki oyunda herhalde bir aksilik oldu. Bir tanesi daha geldi hatta benim gibi, o da oyundan çıktı galiba. Bak da olmadı arkadaşlar. O da oyundan çıktı. Şimdi ben tekrardan yola koyulacağım. Son sıradayım artık. Yani birinci sıradan son sıraya yerleştim ama ne yapalım, devam edelim böyle. Yolculuğumuz başlıyor. Son sıradayım. İlk sıradan oyun sağ olsun beni son sıraya attı arkadaşlar. Yine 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 çarptık. Nereye çarptık ama ben bir şey yapmadığım halde oyunda sürekli sorun var galiba. Halen düzelmiş değil gibi. Tabii daha yeni olduğu için mutlaka aksilikleri olacaktır ama bu kadar da fazla olmuş. İşte benim tırım arkadaşlar. Men tırıyla yolculuğa başlıyorum. Bitlis'ten Siirt'e doğru yolculuğumuz başlıyor. Diğer arkadaşlara yetişebilir miyim bilmiyorum ama onlar muhtemelen benden önce varacaklar. Onlar benden önce varacaklar arkadaşlar.
Düz devam edin.
Ve ben başladım artık. Kokpitten iç tarafı işte böyle gözüküyor. Işığı açtım, kapattım. Bir tanesini yakaladık. O da bizim gibi geride kalmış burada. Ona da çarpmak istemiyorum. Zaten geride kaldık arkadaşlar. Kaan isimli arkadaşımızı geçtim.
Düz devam edin.
Geçtim ama çok fazla hızlı olduğum için virajı alamadık. Virajı alamadık arkadaşlar. Kaan isimli arkadaş da önüme geçti. Toparlamaya çalışıyorum burada tırımı. Tekrardan yola koyulacağım.
İki kişi şu an önümde. Kaan vardı galiba. Bir tanesi de Kaan'ın önünde mavi renkli arkadaşlar. Kaan yetişti ona. Bakalım ben de yetişebilecek miyim? yüz kilometre hızla viraj almaya çalışırsam tabii ki böyle olur arkadaşlar.
Sağa dönün.
yüz kilometreli virajı aldığım gibi kaza yaptım. Araba, yani tırımız virajı dönemeyip kendi etrafında dönmeye başladı. Yola koyulduk. altmış kilometremiz var. altmış kilometre sonra Siirt'e varmış olacağız. Muhtemelen diğer arkadaşlar yetişmişlerdir bence. Şu an önümde Kaan'la başka biri var arkadaşlar. Kaan yeşil renkteydi. Mavi olanı bilmiyorum. Bir tane de kırmızı renkli birini gördüm. Kaan'ı yakaladık. Kaan burada. Yakaladım onu.
Sağdan çıkın.
Onda da galiba şey var arkadaşlar. Virajı dönüyor şu an. Çarpmamaya dikkat ediyorum. Kaan'ı sollamak istiyorum ama bakalım yapabilecek miyiz? Sağ tarafa geçti o. Sağ şeride. Sol şeritten ben de ilerlemeye çalışıyorum. Kaan'ın internetinden dolayı galiba sürekli donuyor o. Şu an düzeldi gibi biraz daha. Online modda, multiplayer modda böyle oluyor arkadaşlar. İnternetten kaynaklandığı için bu tür aksaklıklar olabiliyor.
Sağa dönün. Sola dönün.